Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sıralı maçtayız. Ee, oynamaktan keyif aldığımız karakterleri aldık. Rakip böyle.
Evet.
Rakip de Jav buff'lı çok aşırı vuracak. Aşırı aşırı vuracak. Büyük ihtimalle full tank çıkar.
Ama,
Bak misilleme girmiş bir de. Gördün mü?
ama ben Deniz Kagura'da buff'lı. Ultim bufflanmış. Çok mutluyum. Bir de bu arada kulaklığımı sormadım sana.
Evet.
Normal büyük kulaklığımı takmayı unuttum da. İnşallah güzel geliyordur sesim. Hastalık ışığı.
Bilmiyorum ki. Ben şu an mesela normal duyuyorum ama sende nasıl hiçbir fikrim yok.
Aa, inşallah video berbat olmaz gerçekten. Bir çekeyim dedim.
Olmaz olmaz.
<laughs> İnşallah bir şey olmaz.
Bu yolu kendim seçtim ve pişman değilim.
Şimdi yeni itemleri katsam mı? Ne katsam mesela? Bakayım karşıda yüksek canı olan bir belki Cav ileride olur.
Yok ama ne diyorsun?
O yüzden şu şeyi almasam mı?
Ya büyük ihtimal acaba full savunma çıkacak ve hasar vuracak. Adamın yapacağı şey o.
Artık kızmaya başlıyorum.
Parlayan asa almama gerek yok değil mi? İyileştirmeye yönlenecek biri var mı? Artık esaretle birleşti ya, ondan sonra.
Yok yok hayır bence hiç gerek yok. Ama hasar olsun diyorsan alabilirsin.
Tamam. Belki ileride gök kıran alabilirim.
O da ben onu da hiç denemedim ya.
Dene kanka, çok güzel. yüzde altı iken pat diye alıyor, infaz gibi. Zaten direkt infaz da.
O o zaman benim işime yarayabilir bak. Maşallah bazen adamlar minicik canla kaçıyor.
Evet evet.
Öyle
Oldukça tatlı.
Ha şeyi almışlar. Muhittin'i.
Yukarı gidelim.
Sen dön, ben o sırada bunu keseyim.
Yukarıdaki adam ölmesin ya. Oyun başı kasılmasın şu adam çok vurur yoksa. Şuradan dört level olmaya çalışıyorum.
Lan sal beni.
Aha.
Kanka şunu keselim mi?
Bekle. Geldim. Yok kıran. Bunu keseceğiz bu arada middeki adamı.
Gel. Ben donduracağım onu senin için.
Sakuya ve kelebekler yanımda olduğu sürece beni hiçbir şey durduramaz.
Ya niye o kadar ileri gidiyorsun?
Ya bir de bunda kaldı kill. Boşuna girdim oraya kadar.
Gerçek bir
<coughs>
Aşağı.
egzorsistin gücüne şahit ol.
Geleceğim aşağıya, yanıma ittireyim. Hafif bir kastı.
Hı hı, burada.
Hiç kimsenin kıramayacağı bazı bağlar vardır.
Çok iyi. Öldü bu adam da.
Akıllı asa çıkayım mı direkt? Gerek var mı? Başka bir şey çıkayım mı?
Bir dakika. Şunu bir keselim gel.
Ya yetişemiyorum ki. Allah sizi kahretsin.
Ben aldım bir burada.
Allah sizi.
Akırıyor Taysan.
Eyvah. Çok iyi birini götürdün en azından. Hatta ölmedin de.
Yapmam gereken buydu.
Gidiyorum, inşallah gideceğim, beni görmezlerse.
Görmedi görmedi.
Harika ya.
Harika.
Ha ha geliyor. <laughs> Ya ben yeni itemleri denemek istiyorum ya.
Güzel.
Ben Gökkıran'ı hangi konuya çıkabilirim diye düşünüyorum da yok galiba çıkabileceğim.
Gökkıran çıkayım mı? Çok alakası.
Aha şu aşağıda adam. Hı hı.
Yüksek can antisi. Ben bunu çıkayım mı? Gerek var mı? Çıkacağım ya. Yüksek canlı çok kişi yok ama yine de.
Geber bakayım.
Bu ne yapıyor? Bu saldırı mı kasıyor?
Oo yavaş ol lan.
Oha. Saldırı hızı falan mı kasıyor bu? Ne yapıyor? Nişancı şey mi gibi?
Ben yalnız değilim.
Kim o?
Change.
Change mi?
Gelse buraya. Az bir çıkıl daha şuradan.
Evet. Saldırı girmiş.
Nerede change change? Ben yokum burada.
Akıryo Taysan.
Uf, ultim bir güçlenmiş kanka.
Harikasınız.
<coughs>
Güzel. Çok iyi. Ben şimdi yukarıya gideceğim buradan.
Ben yüzde yedi gireceğim ya. Yok yok kıran girmek istiyorum. İnşallah dur şunu satayım. Değil mi? Tamam sat.
Buradan kesin.
Ay.
Pes etmeyeceğim.
Beni salar mısın canım benim? Biri çıkıyor.
En güçlü egzorsist tarafından eğitildim. Yani Yuzong'un olmadığı her yerde en güçlüsü benim.
Aa, aşağısı biraz sıkıntı, ben bir aşağı ineyim. İnşallah burada biri yoktur. Yokmuş. Var mı?
Akıryo Taysan.
Çok güzel. Öldü değil mi o?
Bir
Harika.
Öyle.
egzorsistin yapması gereken buydu.
Hı hı, burada.
Kanka dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkat etle dikkatli ol'u birleştirdim az önce.
Aşağı gidiyor.
Farklı bir enerji.
Ben bir, ka- bir kalkan balkan alayım ya.
Hadi bakalım.
Kan kanatları çıkacağım şimdi. Büyü direnci çıkan hala yok. Carmilla çıkarsa çıksın, çok da umurumda değil.
Tokoyo'ya bir söz verdim.
Ona saldıracağız mı gerçekten?
İkimiz için yaşayıp ikimiz için savaşacağım.
Ben çıktım oradan ya. Buradan bir de oradan da kaplumbağaya geçebiliriz.
Arkadaşlar Kagura'nın ultisi gerçekten güçlendirilmiş. Tavsiye ederim.
Ne zaman şarkı söylesem Yuzong bana böyle
Yani sıkıntı var.
Hı, geldi biz.
Ben ilk hiç gitmedim.
Aa, adam orada çok iyi oynadı adam.
gerçekten onun müzik zevkinden şüpheliyim.
Helal olsun.
Akıryo
Benim buff'umu mu almış o?
Almaya çalış çalışıyor.
Reijo no Mai.
Kanka nereye gidiyorsun? Eyvah. Bu beni
Pişmanlık için
Çok iyi.
keser, hiçbir şeyim yok şu an.
artık çok geç.
Ben gidiyorum kanka. Buff'ını alabildin mi sen?
Kim o?
Almışsın, güzel.
Evet evet ben aldım.
Kelebekler yine dans ediyor.
Harley oradaydı da onu söylemiştim.
Gitmiş kaç kaçmış.
Hmm. Biraz kasıyor telefonum.
Rachel beni asla hayal kırıklığına uğratmaz.
Olsun. Saldır bakayım.
Başladı gene. Ya çok kasıyorsun.
Kaldır oğlum. Mide geliyor Jav.
Yaptıklarım bir ve
Mide geliyor Jav.
Tamam geri çekildim.
huzurlu bir dünya için.
İki geri çekildim. Şeyin gücünü kafama yiyecektim. Burada değil.
Nereye gitti bu adamlar ya? Hiçbirisi görünmüyor.
Rüzgarlar her zaman rüzgara karşı eser.
Aşağısı.
İyi. Kanka alırsın onu zaten.
Görevim bittikten sonra bir mangal gömmezsem bileceğimi sanmıyorum.
İnşallah buff'ında falan değillerdir.
E, salacaksınız mı artık? Ya aşağı ineceğim, salmıyorlar kimi de.
Ya bizim A D C'miz aşırı derecede kötü oynuyor ya.
Oha!
Aa,
Evet o kadar kastırmışlar ki Beat'ı.
Şu an beş bin beş yüz kasılmış. Ben de dört bin iki yüzüm.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Aa midim gidecek.
Ben şimdi bu adamı yerim.
Kanka midi tutar mısın?
bu oldukça tatlı.
Güzel kalkanımı aldım. Şimdi bekleme saniyesini oynasam. Çünkü hala büyü direnci çıkan yok.
Tokoyo'yu hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Abi şaka gibi ya. Aptal çocuk ne yapıyorsun burada?
Ya da yok ya ne olur ne olmaz çıkayım. Burada biri var mı acaba?
Şaka herif ya. Şu A D C nasıl oynuyor?
Yok.
Şuna bak ya. iki beş oynuyor adam. Bu kadar rezalet oynayamaz. Bak bir de sur başlatıyor. Pardon, o başlatmamış. Sur Rafael başlatıyor.
Mide mi bakacağım aşağı? Kanka mide sen bakarsın değil mi?
Ben bir de bakarım.
Gel hadi Beatrix.
Savaşma zamanımız geldi Tokoyo.
Hadi. Gelme.
Carmilla olmasa çok kötü şeyler yapacağım da Carmilla'ları var. Dua etsinler.
Geliyorum kanka mide.
Hiç kimsenin kıramayacağı bazı bağlar vardır.
Oha.
Ya oha ama ya. Dünyanın hasarını yedim orada. Harley'in de ultisi gitti bu arada.
Çok güzel. İnşallah biri midi tutar.
Aha. Oha. Arlott'un hasarına bak.
Artık kızmaya başlıyorum.
Çok vuruyor.
Sen beni tutamazsın ki.
Şu kule tutuver ya. Harita sanki böyle bir tık genişlemiş gibi geldi.
Tokoyo'ya bir söz verdim. İkimiz için yaşayıp Akıryo Taysan.
Hadi doğru.
Hadi kesin. Çok iyi, çok iyi. Tamam ya, Harley'in ultisi gitti o açıdan bak. O adam ölse de bir şey olmaz.
Evet. Aynı şekilde düşünüyorum. Acaba benim ultim kaç vuruyor şu an yakından? dört. Ya Allah Allah.
Tokoyo ve kelebekler yanımda olduğu sürece beni hiçbir şey korkutamaz.
Kanka dikkatli ol orada. Ultimi beş saniye falan var. Hayır ölmedi.
Kaç.
Akıryo Taysan!
Çok iyi. Ben gidiyorum. Güzel.
Hayır.
Kaç kaç kaç.
Kalkan malkan bir şey. Yok.
Tokoyo, beni affet.
Ah.
Kendime kalkan basmaya çalıştım da yine de yemedim.
Ben şimdi Buff- Lord'u çalmaya gideceğim.
Seni izliyorum.
Ölecek herhalde bizim A D C'miz. Hmm, hayret kimse gelmedi.
Kozadan kelebeğe.
A D C geldi yine.
Arada çok güzel, arada kasıyor. Ortası yok. Helal.
Ha bak. Alın ya.
Nerede bu halde? Neredesin? Mid gidecek.
Eyvah.
Rachel beni asla hayal kırıklığına uğratmaz.
Patlama şeyim yokmuş ya. Gel orada doğru pussak mı, ne yapsak?
Olabilir, pençem yok ama pusabiliriz.
Change burada. Oha Cav geliyor.
Cesur kelebekler her zaman uçar.
Sadece change olsa keşke hepsi burada.
Lan içeri sokamadım. Hayır.
Rafael bence güzel bir dolaşımcı değil. Şu an takıma
Yaptıklarım
Değil zaten, bence
hiçbir katkısı yok.
gökyüzü ve huzurlu bir dünya.
yalandan aldı.
Hiçbir katkısı yok takıma şu anda.
Hmm. Ne diyeyim?
Alacaksın adam gibi tankını oynayacaksın.
Görevim bittikten sonra bir mangal.
Yok.
Keseriz bu arada bu adamı.
Taysan!
Şeyin içine girdim. Eyvah.
Bir egzorsistin yapması gereken buydu.
Ha, ölsün bırak.
Kanka canım çok az. Bana geliyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya kafayı yiyeceğim ya.
Hayır. Yürü git.
Güzel. Miyacım niye aşağıya açmıyorsun ya? Bak adamların beşi de yukarıda ya. Açsana aşağıyı ya.
<coughs>
Hiç mi kafan çalışmıyor?
Ee, bundan devam edelim.
Ah, Lord gitmedi.
Ne zaman şarkı söylesem Yuzong bana bön bön bakıyor.
Cavet çalıda çünkü pusuyor birimizi kesmek için.
Gerçekten onun müzik zevkinden şerefliyim.
İnşallah Mia'yı keser.
<laughs>
Lord için gebersin. Hiçbir katkısı yok zaten takıma. Anca ölüyor. Aha.
Akıryo Taysan!
Keseriz.
Aa gitmedi, duvara takıldı ya.
Savaşma zamanımız geldi
Öleceksin
Olsun olsun, yapacak bir şey yok.
Tokoyo.
öleceksin kız, öleceksin kaç. Ultisini kullandı zaten. Sen ne yapıyorsun orada gerçekten?
En güçlü egzorsist tarafından eğitildim.
Kanka şu Carmilla çok sıkıntı bizim için.
Yani Yuzong'un olmadığı her yerde en güçlüsü
Ne kasıyor?
Adam çok güzel koruyor.
Ya ben oraya atmadım ki. Kastı biraz.
Ne zaman şarkı söylesem Yu Zhong bana bön bön bakıyor.
Kanka sende hepsi. Oha.
Gerçekten onun müzik...
Oha ya, hepsinin ultisini aldım ya.
Çok vuramadım.
Misillemelerine bak. Toplarsınız arkadan bence. Adamın hiçbirinin ultisi yok çünkü. Vur Mia, vur Mia, vur. Vur oğlum vur.
Eyvah.
Vur lan. Mia vuruyor vuruyor vuruyor. Yardım edin ölmesin. Çok iyi. Çok harika.
Çalamadım ya.
Kanka alırsınız şu anda.
<coughs> Saldır.
Hadi.
Kokuyo'ya bir söz verdim.
Ben de doğacağım zaten. dokuz, sekiz, yedi,
İkimiz için yaşayıp ikimiz için savaşacağım.
beş, dört, üç, iki, bir. Geliyorum hemen.
Eyvah. Bana mı?
Geliyor sapık şimdi. Sana mı geldi gerçekten?
Bana geldi, evet.
Lord çalmasın.
Çaldı.
Allah kahretmesin ya. Yok lan sana buff falan. Defol git.
Üf.
Ruhsal gücümü toparlamam gerekiyor.
O da buff alıyor.
Ultimi yetiştiremedim ya.
Yaratık.
Beatrix'i ışınlanarak kes. Hatta dur, bunu ışınlanarak kes.
Rachel beni asla hayal kırıklığına uğratmaz.
Aa, ultim yokmuş. Neyse, Mia onu keser.
Niye öldü değil mi?
Mia'mız öldü kanka.
Bu da öldü yukarıda. Gebersin o, yapacak bir şey yok.
Savaşma zamanımız
Orada ne yapıyorsun acaba tek başına? Lord tutmaya çalışıyor Rafael'le ya. Kafayı yersin ya.
Dur biraz.
Kanka pus bekle. Buraya gelecek bunlar. Gelecek bekle.
Hiç kimsenin kıramıyor. Akırıyor Taysan. Kokuyo'na...
Hayır.
İki.
Aa.
Kanka ölme.
Çalışıyorum.
Tamam, Mia da doğuyor. Tamam, tuttuk. Ama mid gidecek. Eyvah.
Mid değil bu, bu adamla gidecek. Kanka şunu Hasan'a bakar mısın? Bak nasıl öldürdü.
Hadi kes hepsini. Helal be. İşe yaradı biraz. Yani en azından kışkırttı kimseyi kesemese de. Ama hiç kulemiz kalmadı ya.
Evet.
Ne oldu lan? Bir an haritada Lord varmış gibi gözüktü.
Tamam güzel, midimizi bari tutalım. Bir tanecik kule kalsın yine.
Değil mi?
Kokuyo'yu hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Kulemiz var diyelim en azından.
Bence de.
Kule. Şu maviye görüş atalım. Burada kesin adamlar kaynıyor.
Ve huzurlu bir dünya için.
Hı hı. Burada bir tane.
Kasmayacağını bilsem ışınlanma kombosunu yapacağım da.
Bu oldukça tatlı.
Bekleyelim. Onlar buraya gelecek.
Görevim bittikten sonra bir mangal
Kanka bekle.
Alacağız mı?
görmez. Akırıyor Taysan.
Yo öyle bir attım sadece.
Ya bana niye geliyorsun? Heh, gördün mü?
Kestik adamı. Çok güzel bak sen de ölmedin.
Gördün mü?
Adamları kestik de harika oldu.
Ama ışınlanım gitti. <laughs> Ya bir yürü git sen de. Oo, uçtun lan. Kanka.
Kanka gördün nasıl uçtu mu?
<laughs> Evet evet uçtun.
Geber. Ultim yokken bile keserim öyle adamları.
Aa, hadi hadi kesin şunu.
Ya gelmemişti şemsiye.
Kanka oyun bitecek mi? Oyun bitiyor.
Tamam ben dönüyorum. O döndü.
Uf, ya hiç güven vermiyor.
Tamam gel. Arkadan keselim.
Kesersiniz o adamı.
Akuryo Taysan.
Helal. Çok iyi güzel.
<clears throat> Gerçekten güçlenmiş.
Pişmanlık için artık çok geç.
Eskiden olsa böyle hızlı kesmiyordu.
Tokoyo ve kelebekler yanımda olduğu sürece beni hiçbir
Yine minicik canı kalmıştı yani. Ha gerçi belki şeyi kullandım ya.
Bak şey yapma.
tutamaz.
İdamı. İdam. yüzde yedi infaz.
Evet.
İdam yazıyor da o yüzden idam dedim.
Evet evet biliyorum. Lord'a girebiliriz.
<coughs> Tamam.
Cesur kelebekler her zaman rüzgara karşı uçar.
Bir mana doldurayım ben. Her şeye hazırlıklı olalım. Hadi gidelim.
Lord gidiyor. Kanka gelirken şey koş koş koş.
Hayır.
Koşamıyorum da.
Rachel beni asla hayal kırıklığına
Gitmiyormuş.
<laughs> Peki.
uğratmaz.
Bak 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 bak.
Hı hı.
Gördün mü?
Çok akıllı sen Jav.
Kanka minyon geliyor. Ha tamam minyon.
Harcanıyorsun bu oyunda.
Girme buraya. Buraya girme. Kanka öldü. Ne oluyor?
Kanka.
Oyunum kastı.
Bence satma bak çok minyon geliyor. Çıkalım bence geri ya da gelin.
Tamam. Aa Harley.
Oyun, oyun bitti. Oyun bitti.
Hayır hayır hayır. Lütfen.
Kelebekler yine dans ediyor. Yine dans ediyor. Rachel Nomai, Tokoyo
Bitmedi
Hayır hayır.
Marai.
bitmedi. Tuttuk.
Bitmedi.
Bitmedi. Aptal Harley.
Nasıl bir oyun? <laughs> Aptal Harley diyor bir de.
Enayi. Bitirebileceğini zannetti bir an.
Yukarısı.
Tokoyo ve kelebekler yanımda olduğu sürece beni hiçbir şey
Anca rüyanda tamam mı çocuğum? Anca rüyanda.
Kesersin.
Anca rüyanda. Geber bakayım.
Çok iyi tutturuyorum ha.
Geberecek.
Ay lan. Yukarıdan geldim diyorum nerede?
En güçlü egzorsist tarafından eğitildim. Yani Yuzong'un olmadığı her yerde en güçlüsü
Ama salmayayım ya.
Gebereceksin şimdi.
benim.
Helalsiniz.
Hepiniz. Hepiniz.
Helal ve size. Kagura'nın emojisini hiç kullanmamışım.
Defol gitme sana hala ben.
Kullanayım biraz.
beş, dört, üç, iki, bir. Şu an artık biri yaşamıyor. Hayatta değil. Kimse artık.
Çocuklarım berrak bir gökyüzü ve huzurlu bir dünya için.
Vur oğlum kule. Kule vur. Hadi bak kule vur diye pençe bile bastım.
Öleceğiz kanka, kaç.
Farklı bir
Heh, çok iyi. Kanka yukarıyı da açtık. Midi de açtık.
Güzel. Çok güzel.
Bizimki de yukarıya açacak galiba.
Akıryo Taysan.
Ya yakalayamadım. Boşa gitti. Yarım saniye, yarım dakika bekleyelim.
Ne zaman şarkı söylesem Yuzong bana bön bön bakıyor.
Çok iyi.
Gerçekten
Can ver bize, can ver bize, can ver.
Pelin.
Gördüm, minyonları ultisini attı.
Kim?
Şey Rafaela belki bir tek mi- ultisi işe yarayacak. Onu da minyonlara attı. Kanka çıkalım bence ya. Gelin boş verin.
Bence de.
Alamayız bunları biz. Keşke alsak. Buraya pustum belki birini tekleyebilirim diye.
Ben de geleceğim yanına.
Oğlum, bu Rafael niye benim dibimden hiç ayrılmak istemiyorum ben bunu. Git. Allah Allah, istemiyorsun işte.
Tokoyo'ya bir Akıryo Taysan.
Bekle.
Tokoyo no tame ni.
Hayır. Hayır öleceğim. Hayır.
Toko beni
Ben de ben de.
Kanka alttan minyon gelecek. Çok hem de. Herkes aynı anda ışınlanmaya bastı da.
Çıktım.
Rafael öldü galiba. Ölmedi. <coughs> Ya çok çetin bir maç geçiyor. Tam senin istediğin gibi yirmi dakika oldu. Bilgisayarım bile ısındı şu.
Böyle maçları çok seviyorum. <laughs> Bak şimdi ben Harley'i yerden çıkartacağım, oyunu kazanacağız.
Tamam. Azıcık kaliteyi mi düşürsem ne yapsam?
Saldırmış gibi yapın ya. Saldırın şuna. Harley'i almam lazım. Saldırın. Ya hayır ya, insan hiç mi akıl mantık kırıntısı olmaz?
Kosa'da
Daha nasıl ne kadar belli edebilirim saldırmanız gerektiğinizi?
Eyvah. Vallahi. Kanka şurada.
Burada. Gebereceksin çocuğum. Hepiniz öleceksiniz teker teker.
Eyvah. Eyvah. Caved'i keseriz. Koş. Arkandayım. Tamam.
Oha!
Hatta manyak.
Kuşum gördün mü?
Manyak gördüm.
Kanka dur, vahşim var.
Hadi. Saldım. Saldım. Arkadaki arkadaki. Hadi. Kanka yakalamayacağım onu.
Geber. Geber. Kanka siz kesin bari, olmadı.
Kanka keseyim mi? İyi.
<laughs> Ezik küçük çocuk.
yapması gereken
Ağla. Kanka ben şeye şaşırıyorum hala. Bir tane vuruşumla Jav'ın canını gördün mü?
Aa yenil.
Ne kadar götürdüğümü.
<laughs> Evet evet. Gayet güzeldi.
Aha harika ya.
<coughs> Pardon. Evet arkadaşlar. Eee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi sizlere oyun sonu analizlerini göstereceğim.
İnşallah gösterebilirim. Güzel oynamışız hepimiz.
Uzun süredir manyak vahşi attık diye başlık kullanamıyorduk.
Kanka M V P olmuşsun. Sonuna kadar hak ettin. Evet.
Sağ olasın.
Analizler de bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bay bay.